Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu şuraya almayı düşünüyorum. Şu anlık şurada kalsın da yeni yere yapana kadar en azından. Manav var. Kapalı değil, açık yap şunu. En azından açılana kadar şöyle bir dursun. 2 bilgisayar, 5'te bu. Şundan bir iki tane daha almak lazım. Paramız kalmadı. Bizim bir şu ceza ne kadar bir bakalım. 50'ymiş, mecbur ödeyeceğiz zaten. World Classic oyunu başlat. Biraz para getirin de şu internet kafeyi büyütmek lazım. Müşteriler gelin de büyütelim şurayı. Bak gözümün önünde çöp atıyorlar. Biraz da sizi temizleyeyim de temiz olun. Çöpler nerede var? Hadi şunu da sildim. Şunu da sildim.
30 dolar daha. Şunu da silelim. Şunları tık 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 diye temiz kalsın en azından. Şunu da silelim de. Başka çöp nerede var? Şu el altında durmasın diye uğraşıyorum. Şunu da şöyle koyabiliyor muyuz? Şöyle kalsın en azından. Millet geçebiliyor, sıkıntı yok. Ben rahat geçeyim diye uğraşıyorum. Şu an 22 derece burası. Şu çöpleri bir temizleyelim. Biraz sizleri de temizleyelim de şu kirli yazısını nasıl komple sıfırlayacağım şu an onu anlamadım. Ne oldu da bana polis geldi şimdi? Temizlik yapıyoruz altı üstü yani. Şurada ikide bir hayvan ölüp ölüp duruyor, onu da anlamış değilim. Hadi kedi uzanmış, onu anladık. Köpek ölmüş. Bilgisayar oturma lan. Ha, adam ol. Şunları temizleyelim boş duracağımızda. Bak girerken çöp atıyor yere ya.
Şunları da temizleyelim. Kaç paramız oldu? 306. Şöyle kokuyu temizleyelim. Şunu temizleyelim. Ya anlamadığım bir şey, zıt pıt niye geliyorsunuz ya? Şunu şöyle koyalım. Allah'tan şunlar fazla oynamıyor da öyle kendimi ovutuyorum. Şunu şurada kalsın. El altında durmuyor en azından. Şunu şöyle koyalım. Paranı aldık nasıl olsa. Şöyle koyalım. Hanımefendi çıkar mısın? Bilgisayar yok zaten, geçilmiyor da. Şimdi şu şöyle bir kalsın. Şurayı temizlemeye çalışıyorum da. Ya buradan bir şöyle şunu da şöyle koysam şimdilik. Ben hariç herkes rahat rahat geçiyor. Şunu alabilir miyim?
Şunu da yerleştirebilir miyiz? Şunu da alalım. Sadece şunun klavyesi kaldı. Burayı bir temizleyelim de. Kapalıyız beyler bayanlar, haberiniz olsun. Elektrikler kesildi, bir bilgim var. Ben kapattım çünkü. Şunu da kapatalım, bir eve gidelim, yatalım. Koşunca polisler kovaladığı için yürüyerek gideceğim. Neyse koşalım ya, uğraşamayacağım. Kaç paramız var? 470. En azından bir bayağı ilerledik öyle diyelim. Yukarıya çıkalım. Uyuyarak sabah yapalım. Bu videoda burada bitirelim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.